Evet, bu akşam Ahur Çukuru'ndayız. Görüyorsunuz. Her şey tamam. Bu akşam kalacağız. Göç gecesi ateşi kayacağız. Bakın şeye bile ateş dik, yeşil ağaç diktik. Gördünüz mü işte bak. Arabanın arka tarafında görünüyor bak. Ağaç diktik.
Seyran yapacağız.
<laughs> Evet. Su sesi, kuş sesi.
Bitecek şimdi.
Harika gerçekten burası. Bu akşam ağlama yeri burası. Ağlayabilirsek bu akşam ne mutlu bize. Evet.
Çekmeye devam et. Başka bir şey çekelim.
Aynı Türkçe olsun.
Hele bir ayrılık girsin araya, Ölem araya.
Girmesin lan ayrılık. He?
Beni sormadan gelme buraya.
Suyu. Hmm, bak geldim. Buradan, buradan bakın.
Şeylerimizi
Gel şu yaylalara say Hüseyin bize. Gel gel gel. Bu yana.
şeye çıkmış.
Hüseyin.
Ha.
Şu yaylalara say bakayım gel. Karaduran'ın yaylası, Satınduran'ın yaylası üstteki. Karaduran'ın, Satınduran'ın, Şıhseyin'in, Bektaş amcamın, Şerif'in Hüseyin'in, Emirgil'in, ondan sonra ee, Şeygil'in, neydi lan?
Bura dede. Bura Emin'in bayramı mı?
Vekil'in amcası Gil'in, ee, kimin?
Onların değil miydi?
He, Emir'in Bayramgil'in, Tombakgil'in,
Bura bizim, şura dedem gelin.
şurada Tombakgil'in, onlar hangi deden Gil'in? He, Şavgül'ün, ondan sonra arkaya doğru e, Gara, Garali'nin, Emin'in Duran'ın, ondan sonra Güzel Emmi'nin, ondan sonra bura Aval'in, hemen şöyle, burası Aval'in yaylanın tam üstündeyiz şimdi.
Çavgın.
Aşağısı Ennogillerin, e, Çağlayanların, ondan sonra e, Mustafa amcaların aşağısı, karşısı Kezikgil'in, Abbasgil'in, Veys'in Hüseyin'in, görüyorsunuz böyle.
Reisin Hüseyin'in. Reisin Hüseyin'in.
Bu akşam burada yayla yaylayanlar, öbür dünyaya gidenlerin hepsine rahmetle anıyoruz bu akşam inşallah. Burada yayla yaylayanlara da, sağ olanlara da hepsine selamlar olsun. Bakın çiğdemlere bakın bakın. Bu çiğdemler zaten beni öldürdü ya. Şuna bak. Çiğdem, ısırganlar var bak. Isırganlar da yeni yeni bitmiş. Çiğdemler, ya, mantar bir sürü. Bugün Hüseyin teşekkür ederim. Ne kadar mantar buldun bugün?
Biz teşekkür ederiz.
Ne kadar mantar buldun?
Mantar bilmem.
Büyük bir tencere geliyor herhalde, öyle gördüm ben. Bir tencere mantar topladı Hüseyin bize bellerden. Sağ olsun. Evet. Hadi iyi akşamlar şimdiden.
Tavsiye ediyorum burada kalmayı. Bakın o kaç sene olmuştur yaylaya kalmayalı buraya ya? yirmi sene oldu mu? yirmi senedir yayla yaylanmıyor arkadaşlar. Bakın bu akşam, geçen sene kalmıştım bir gece. iki sene önce. Bu akşam daha çok tek kalmıştım. O zaman kalabalık şimdi kalıyoruz. Bu akşam yaylamız yaylamızın ışığı sönmesin.
Eyvallah.
<laughs> Işığı yaktık. <laughs> Haydi bakayım. Aşağı yukarı yarım motora yakın odun çektik. Odunumuz da hazır. Bütün önlemlerimizi aldık. İki tane çadırımız var. iki tane uyku tulumumuz var. Bir kat yatağımız var. Ee, yeme içme zaten onların hepsi var. Sorun değil.
Ne lan?
Aha.
Yine ne yaptınız lan?
Hayırdır.
Şey ya, e, taştığın gözde bir ağaç var, o gördün mü?
Karşıda Eğren Göz.
Oraya oturttular bir ağaç.
Kandilin Kaş.
Oturuyorsun önde şey gibi.
Ondan sonra Toz Yolun başı. Ondan sonra bu karşılar görüyorsunuz hepsi yamadan geçilmiyordu. Geçen sene yanından sonra biraz kurumuş, hep ot olmuş sadece. Sadece ot kalmış. Yemyeşil oluyor yazın burası. Yanın kaşlar diyoruz. Hep yandıydı. Ondan yanıp kalmış demek ki. Küçük Hopaz. Büyük Hopaz. Evet, selam olsun herkese.